Hocam. Hocam hangisi?
Çık dışarı. Siz ya. Ya bir sana gülüsün. Bir de geçeceğim ha. Kıymetli çocuklarısınız ha. Çık gerizekalı hayvan. Çık hayvan. İnsan görünümlü hayvan. Çağır hayvanı da burada beklesin. O arkadaşını da çağır, burada beklesin. Burada bekleyin. Buradan ayrılmayacaksınız. T. Three değil salak sözcü. T. U. U R'daki gibi. U. V. W. X. Hatta X. Y. Z. Peki biz bunları niye öğreniyoruz bu alfabeyi? Siz gülün sırıtın diye değil. İngiltere'de, Amerika'da bir çocuk okula başladı. Bizim çocuğu ne olur hocam? Biz salağız ailece. Biz böyle şeyleri biliyoruz. A'ya gülüyorum ben, E'ye gülüyorum ben. Allah beni bir yukarıdan bir aşağıdan delmiş. Ya ağzını sıç bilmem neyin diye yaşıyorum ben hocam diyorsunuz. Al size de böyle konuşuyorum. Benim sizden utanacağımı mı zannediyorsunuz? Ben sizden çekineceğim. Siz terbiyesizlik yaparsanız ben de size ona göre davranırım. Hayatta demediğim şeyleri, hayatta yapmadığım şeyleri yaptırıyorsunuz. Ulan Allah'ın salakları, size ben çok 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 iyi öğretiyorum. Bir branş öğretmeniyim, iki bu işi çok iyi biliyorum, üç çok iyi İngilizce konuşuyorum. Sizin için şansım otur, kapat kıçını dinle. Dinlemeyeceksen otur, telefon zil çalsın git. A'ya gülüyor, E'ye gülüyor. Güldüğün şey bir şey olsa. Ya niye gülüyorsun? Güldüğün şey gerçekten komik olsun da ben de güleyim ya, çocuktaki espriye bak diye. Öyle sınıflar var ne kadar zeki, o gülüyor ben de gülüyorum. Akıllı. Ama böyle sınıflar var, E harfine gülüyor. F harfine gülüyor. Ya güldüğün şey de şey olsa ya. Neresine gülüyorsun? Ne diyorsun? F. F sesi buna mı gülüyor? V. Buna mı gülüyor? Güldüğün şey adam gibi bir şey olsa. Demek bir komedi programı olsa yırtacaksınız kendinizi. A harfine gülerseniz komedi programında yıkılacaksınız. Aptal aptal hareketler yapıyorsunuz. Sırlarını yapmamızın sebebi bu iş. F sesine, P'ye, Q'ya gülüyor. Ama açtan başka yerine gülüyor. Aç, gülecek şey daha çok var. Beni yıldırıp utandıramazsınız. Ben utanmam sizden. Siz benim çocuğum yaşındasınız. Adam gibi davranmıyorsunuz. Ha işte C D diyorsun. Annen de C D diyor. Biliyor musun? İşte Neyi söylüyor anne? İngilizce'deki C ve D harflerini söylüyor.
İngilizce öğretmenimiz sene başından beri çeşitli hakaretler, işte gurur kırıcı sözler sarf ediyor. Her ders en az iki üç arkadaşımızı rencide ediyor işte. Çeşitli hakaretlerde bulunuyor.
Hı hı.
Çeşitli dayak da alıyor. Yani
Yöneticilerinizle, sınıf öğretmeninizle paylaştınız mı?
yöneticiler değil de sınıf öğretmenimle paylaştım ama konuşmayın dedi. Sizde suç dedi. Kestirip attı öyle.
Ee, siz arkadaşlarınızla bir düşünüp de ortak bir çözüm mü bulmaya çalıştınız bu e, çekimi yaparken? Ne nedenle yaptınız?
Çekimi yapmadan önce düşündüm aslında. E, ama bundan başka çare olduğunu düşünmedim yani. Çok çünkü çok rencide ediyordu. E, ben de arkadaşlarla birlikte böyle bir karar aldık.
Hı hı.
E, ve çektim yani.
En sonunda çekeceğini söyledi. Ciddiye almadım ben, yapamayabilir, hani yakalanır falan diye düşündüm. Öğretmeniyle de paylaşmış. Öğretmeni de ciddiye almamış. Çocuk tek e, çözüm yolu bunu bulmuş, çekmeyi bulmuş. Çektikten sonra da e, öğretmenleri buna tehditvari, işte bu kayıtları yok edeceksin, disiplinden ceza alırsın falan. Ve neticede de oğluma uzaklaştırma, o okuldan uzaklaştırıp başka bir liseye kaydını